Hasret Ektik Topraklara Sevgi Döktük Yapraklara. Hasret Ektik Topraklara Sevgi Döktük Yapraklara. Kuş Uçurduk Doruklara Yol Vermedik Nemrutlara. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var. Bedir'de savaşan biz idik, Uhud'da coşanlar bizdik. Zalimi deviren biz idik, adaleti kuran bizdik. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var. Aziz dostlar, cesaretler artık şiirde kaldı. Adalet saray oldu. İhlas holding oldu. Vefa semt oldu. Boza markası haline geldi. Daha biz bu pespaye dünyadan nasıl İslam'ın birliğini çıkarırız? Müslümanları ezen zalimlerle, emperyalistlerle nasıl mücadele ederiz? Allah Celle Celaluhu ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah'ın ipine toptan sarılın derken, biz ayrılırken, tefrikaya düşerken nasıl İslam'ın birliğinden bahsedebiliriz? Nasıl Kur'an'ın bizi tek bir vücut haline getirme emrinden bahsedebiliriz? Alem İslam bölük pörçük.
Evladımıza bile bugün hakkı, hakikati anlatmaktan aciz hale geldiysek, nasıl bir Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gibi, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri gibi, Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri gibi yedi düvele söz geçiririz? Üç kıtada at oynatırız. Herkes kendi muhasebesini kendisi yapsın. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.